Gülüşünü değiştirmek istiyorsan önce aynaya son bir kez bak. Çünkü Emax'ten sonra her şey değişecek. Estetik bir gülüş bireyin yalnızca dış görünümünü değil, özgüvenini, sosyal ilişkilerini ve genel yaşam kalitesini doğrudan etkiler. Günümüzde gülüş tasarımı yalnızca kozmetik bir uygulama değildir. Yüz yapısına, kişisel ifadelere uygun, fonksiyonel ve estetik bir bütünün planlamasıdır. Bu noktada Emax porselen kaplamalar hem biyouyumluluğu hem de yüksek ışık geçirgenliği sayesinde doğal diş görünümüne en yakın sonuçları sunar. Emax uygulamalarında yalnızca renk tonu değil, dişin boyutları, formu, yüzey yapısı ve dizilimi de detaylı bir şekilde değerlendirilir. Tüm tasarım süreci kişinin yüz proporsiyonları, dudak hattı ve gülüş dinamiğine göre özel olarak tasarlanır. Bu sayede elde edilen sonuç yalnızca beyaz ve düzgün dişlerden ibaret değildir. Aynı zamanda kişiye özel bir gülüşün doğal uzantısıdır. Kısacası Emax, estetik bir restorasyondan daha fazlasıdır. Kişinin kendini ifade etme biçimini değiştiren kalıcı bir dönüşümdür. Aynaya son kez bugünkü gülüşünüzde bir bakın. Çünkü Emax'ten sonra her şey daha farklı ve daha parlak olacak.